Oğuz Türkleri, Türk dili ailesinin Oğuz kolunu konuşan bir Türk halkıydı. 8. yüzyılda Orta Asya'da geleneksel olarak Oğuz Yabgu Devleti olarak adlandırılan bir aşiret konfederasyonunu kurdular. Oğuz adı kabile için ortak bir Türkçe kelimedir. Bizans kaynakları Oğuzlara Uzlar diyordu. 10. yüzyılda İslami kaynaklar Şamanist veya Budist Türklerin aksine onlara Müslüman Türkmenler diyorlardı. 12. yüzyılda bu terim Bizans kullanımına geçti ve Oğuzlar çoğunlukla Müslümandı. 13. yüzyılın başlarında tamamlanan bir süreç olan Oğuz terimi 10. yüzyılın ortalarından itibaren Türkmen adıyla anılmaya başlanmıştır. Oğuzlar, Uygurların Karluk müttefikleriyle bir çatışmasının ardından Jetsu bölgesinden batıya göç etti. Bugün Türkiye, Azerbaycan ve Türkmenistan'da ikamet edenlerin bir kısmı Oğuz Türklerinin torunudur ve dilleri Türk dilleri ailesinin Oğuz grubuna aittir. Karahanlı Kaşgarlı Mahmud tüm Türk dilleri arasında Oğuzcanın en anlaşılır dil olduğunu yazdı. Ayrıca Oğuzların Doğu Türklerinden bu kadar uzun süredir ayrıldığını, doğudaki Doğu Türklerinin dilinin daha batıdaki Oğuz ve Kıpçak dillerinden açıkça ayırt edilebildiğini gözlemledi. 9. yüzyılda Aral bozkırlarından Oğuzlar, Peçenekleri Emba ve Ural Nehri bölgesinden batıya doğru sürdüler. 10. yüzyılda günümüz Kazakistan'ının Balkaş Gölü'nün kuzeyindeki Sarısu, Turgay ve Emba nehirlerinin bozkırlarında yaşadılar. Bu milletin bir grubu olan Selçuklular İslam'ı kucakladılar ve 11. yüzyılda Büyük Selçuklu İmparatorluğunu kurdukları İran'a girdiler. 11. yüzyılda Rus kaynaklarından Oğuzlar veya Türkler olarak anılan Tengri yanlısı Oğuz halkı Rus bozkırındaki Peçenek üstünlüğünü devirdi. Başka bir Türk halkı olan Kıpçaklar tarafından rahatsız edilen Oğuzlar aşağı Tuna'ya kadar nüfuz ettiler. Ardından Tuna'yı geçtiler ve Balkanları işgal ettiler. Burada bir veba salgınına yakalandılar. Bu durum hayatta kalanların ya kaçmasına ya da Bizans İmparatorluk güçlerine paralı askerler olarak katılmasına neden oldu.
Atilla ve Göçer Kavimler adlı kitaba göre Kimaklar gibi onlar da basit taş balbal gibi çevrelenmiş birçok oyma ahşap cenaze heykeli diktiler. Oğuz savaşçıları binlerden itibaren Orta Doğu'nun neredeyse tüm İslam ordularında, 800'lerden itibaren Bizans'ta ve hatta İspanya ve Fas'ta görev yaptılar. Daha sonraki yüzyıllarda kendi gelenek ve kurumlarını İslam dünyasının amaçlarına uyarladılar ve uyguladılar. Yapıcı bir devlet idaresi anlayışıyla imparatorluk kurucular olarak ortaya çıktılar. Selçukluların yanı sıra Harzemşah, Karakoyunlu, Akkoyunlu, Osmanlı ve Afşar hanedanlarının sırasıyla Begdili, Yiva, Bayandur, Kayı ve Afşar'ın Oğuz Türkmen boylarından geldiklerine inanılıyor. Selçukluların düşüşünden sonra yavaş yavaş Anadolu'yu fetheden Osmanlı Hanedanı 13. yüzyılın sonlarına doğru çoğunluğu Oğuzlardan oluşan bir orduya liderlik etti. Osmanlılar diğer yerel Oğuz Türk devletlerinden üstün olduklarını kanıtladılar. Oğuzların asıl vatanı tarih öncesinden beri Türk halklarının nüfusu olan Orta Asya'nın Altay Dağları'nın doğusundaydı. Milattan önce 2. yüzyılda eski Çin kaynaklarına göre Şanyu ve müttefikleri olarak bilinen bir bozkır kabile birliği olan Usun, komşuları Yüeçileri mağlup ettiler ve onları Batı Çin'den Orta Asya'ya sürdü. Çeşitli bilimsel teoriler Şanyu'yu Türk halkları veya Hunlarla ilişkilendirir. Tarihçi Biçurin, Oğuz kelimesinin ilk kullanımının Hun İmparatorluğunu kuran Hun lideri Mete Han'ın zamanında Han Hanedanlığı döneminde Çin tarafından kaydedilen biyografisiyle benzerlik gösteren Oğuz Kağan'ın adı gibi göründüğünü iddia etti. Ancak Oğuz Kağan anlatıları 14. yüzyılın başlarında İlhanlı alimi Raşidü'l-Din tarafından Cami-ü Tevarih adlı eserde toplanmıştır. Bizans İmparatoru 7. Konstantin, günümüz Macarlarından Uzi ve Mazari'den Peçeneklerin komşuları olarak bahsetmiştir. Orhun yazıtları sırasında Oğuz adı Göktürk Kağanlığı'nın tüm sakinleri için genel olarak kullanılıyordu. Kağanlığın içinde Oğuz topluluğu diğer kabileleri de bünyesine katarak giderek genişledi. Bir dizi sonraki aşiret birliği Oğuz adını taşıyordu ve genellikle birleşik aşiretlerin sayısını gösteren bir rakamla iliştirildi. Bunlar arasında Oğuz, 3 Oğuz, 6 Oğuz, Altay Dağları'nın çevresinde farklı bölgeleri işgal etmiş olanlar ve 30 Oğuz, 8 Oğuz ve 9 Oğuz'a yapılan göndermeler bulunmaktadır.
Oğuz Yabgu Devleti'ni kuran Maveraünnehir'deki Oğuz Türkleri ile Uygur Kağanlığı'nın kurucuları olan 9 Oğuzlar aynı aşiretten değildiler. Arap tarihçi İbnül Esir, Halife Mehdi döneminde Oğuz Türklerinin ağırlıklı olarak Maveraünnehir'de Hazar ve Aral denizleri arasında yerleştiğini iddia etti. 780 yılında Sirderya'nın doğu kısımları Karluk Türkleri tarafından yönetildi ve batılarında Oğuzlar vardı. Sonraki yüzyıllarda ana vatanları olan Maveraünnehir, Oğuz Bozkırı olarak tanındı. Abbasi halifesi El-Memun döneminde İslam yazarlarının eserlerinde Oğuz adı geçmeye başlar. Oğuzların tarihi bir destanı olan Dede Korkut kitabı 9. ve 10. yüzyılların tarihi yankılarını içerir. Ancak muhtemelen birkaç yüzyıl sonra yazılmıştır. Kışlak olarak kullandıkları Yangikent'in Oğuz Türkleri ile ilgili olarak Arap tarihçi El-Mesudi açıklamasında cesaretleri, eğik gözleri ve boylarının küçüklüğüyle diğer Türklerden ayrıldığını belirtti. Zamanla Oğuz Türklerinin fiziksel görünümü değişti. Tarihçi Reşidüddin Hemadani'nin açıklamasına göre iklim nedeniyle özellikleri yavaş yavaş Taciklere dönüştü. Hive Hanı Ebu El-Gazi Bahadır, Çağatay dilinde yazdığı Türkmenlerin soy kütüğü incelemesinde çenelerinin daralmaya, gözlerinin büyümeye, yüzlerinin küçülmeye başladığını, 5-6 nesil sonra burunlarının büyümeye başladığını yazdı. Oğuz İmparatorlukları çok iyi bilinen askeri güçlerdir. Asırlardır süren göçebe yaşam tarzlarına dayanıyordu. Genel olarak yerleşim toplumlarının sahip olmadığı belirli askeri avantajlara, özellikle de hareketliliğe sahip olan bir sürü toplumuydu. Evlilik ve akrabalık yoluyla ittifaklar ve aile ilişkilerine dayanan sosyal mesafe sistemleri toplumlarının bağlayıcı dokularıydı. Oğuz geleneklerinde toplum sadece bireysel ailelerin büyümesinin sonucuydu. Ancak böyle bir toplum aynı zamanda ittifaklarla ve normalde evlilikler yoluyla farklı grupların genişlemesiyle de büyüdü. Oğuz boylarının sığınağı ahşap direkler üzerine inşa edilmiş deri, keçe veya yurt adı verilen el dokuması kumaşlarla kaplı çadır benzeri bir konuttu. Yemeklerinde yahni, kebap, toyga çorbası, kımız, pekmez ve buğday nişastası veya pirinç unuyla yapılan helva, tutmaç çorbası, yufka, katmer, çörek, ekmek, kaymak, peynir, süt ve ayran yer alıyordu.
Davranıştaki doğruluk, gelenek ve tören vurgulanarak sosyal düzen sağlandı. Törenler toplumun dağınık üyelerini doğum, ergenlik, evlilik ve ölüm kutlamaları için bir araya getirdi. Baba soylu olarak akraba olan erkekler ve aileleri belirli bir bölge üzerinde hakları olan bir grup olarak görülüyordu ve bölgesel olarak komşularından ayrılıyorlardı. Evlilikler komşu grupların akraba olabilmesi için genellikle bölgesel gruplar arasında düzenlenirdi. Ancak bu bölgesel birliği genişleten tek düzenleme ilkesiydi. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.